Yettim.
Ne iyi ettin? Ha bu arada e, ayvalıklar hala sıcak. Onlara da iyi ettin.
<laughs> Ya savcım. Gerçekten olaylı bir gündü. Daha bir lokma bir şey yemedim. Ne gündü ya? Bitmedi de bir türlü.
Evet yani aslına bakarsan şu an bu bile lüks.
Hı hı.
Yani akışına bıraksak zaten olaysız gün yok. Bir yandan işte mesleki zorunluluklar. Hı. Bir iki dakika şuraya otursak mı?
Hı hı.
Daha on dakika var, rahat rahat yiyelim boğulmadan.
Hı hı.
Şimdi burayı da biz olay yerine çevirmeyelim. <laughs>
Aslında hastaneye gitsem mi diye düşündüm. Ama sonra vazgeçtim yani ne yapacağım ki orada? Her yerde bitmenin de bir anlamı yok. Damar yolu mu açacaktım?
Ya aklımdan geçti benim de ama işte senin de sesin çıkmayınca Yekta Bey'le ilişkinizi de bilmediğimden öyle oldu yani.
Hı. Öyle çok bir şeyimiz yok aslında ya. Yani ama bir geçmişe insek var ya, üf, leş, kızgınlıklar, boğulmak istemeler falanlar filanlar. Ama o kadar çok geçti ki üstünden nötrüm yani. Yani çok iyiymiş.
Afiyet olsun.
Ya nasıl oynadı öyle ya? Yaşadı yaşadı resmen yani, helal olsun.
Beğendi yani.
Ya sen deli misin? Ya utanmasam ıslık çalıp ayakta alkışlayacaktım. Efsane oyun, muhteşem seçim. Tebrik ederim.
Üşüteceksin yalnız, hani oyunun sıcağıyla anlamayacaksın. Giydireyim mi sana?
Olur.
Ee, alayım onu da. Evet.
Klasik gazla çalışan Tuğçe işte. Söylemesen fark etmeyeceğim ya. Soğukmuş.
Evet. Elim kaldı yalnız.
Kalmasın mı?
Kalsın mı?
Sanki gerekli.
Hatta ihtiyaç.
Ee, o zaman oyunu tartışalım mı, bir yerde oturup bir şey de içeriz hem iyi olur sanki.
Sanki değil kesin varım.